I find a way to block it. I go la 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 la.
Emta Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz ve otuz beşinci bölümdeyiz galiba ya da otuz altıdır. Tam emin değilim. Neyse, Holiday Resort map'indeyiz ve ortaya koşacağım çünkü rotama çok uzak doğdum. Bugün de bir konum var Allah'a şükür. Ondan bahsedeceğim. Abi yapma ya, takıldım. Lag'a bakar mısın? Sen kaz oraları, kaz kaz kaz. Al işte, ben Holiday Resort map'inde <laughs> ortaya gidemiyorum yani. Bir daha da gitmeyeceğim. Zaten ikinci ya da üçüncü ortaya gidişim bu map'te. Keşke gitmeden direkt koşsaydım ya. Şuna bak. Herkes gitmiş abi. Çok geç kaldım. Of of, Ender Pearl atanlar bile var. Baya bir hata yaptım. Hadi boostlayın abi beni. Bir daha vursana. Bana vurma oğlum. Aa, <laughs> o kadar kişi önüne geçtim bir anda. Abi yok böyle bir şey, buraya çıkmak, ilk defa buraya bu kadar ki-, kişi geliyor diye tahmin ediyorum. Çünkü genelde herkes şeye gidiyordu. Paraşüte. Abi gitme. Neyse oraya aldı, inşallah şu içeriye gitmez. Ya benim bu en sevdiğim rota Holiday Resort map'inde. Holiday Resort map'inde oynadığım yani her oyunda neredeyse buraya gelmeye çalışırım. Elimden geldiğince. Aha. Kılıç çıktı ve Diamond çıktı ve Ender Pearl ve Cobweb. Şunu da ikiye alalım. iki. Heh. Biz şunları giyelim. Tamam, bu oyunu kazanacağım artık her türlü yani. Şunu da alalım. Oba, taş kılıç. İşte budur. İşte budur. Oh be. Aha. Abi adam benim ödümü patlattı ama. Hiçbir şey de çıkmadı adamdan. Şuraya düşmeden, evet. Çok güzel abi. Rotanın hepsini biz aldık. Zaten buraya fazla kişi gelmiyordu ama yine arttı yani. Eskiden bu kadar kişi gelmezken. Nedense artık herkes buraya akın ediyor. İşte gördüğünüz gibi. Biz şunları alalım. Şunu at, şunu at. Şu gidelim, şu takımları öldürelim. Takımı gelişmeden öldürmek bizim bayağı işimize yarayacak. Neredeler adamlar? Ha, şuradalar, tamam. İkisi de yukarı çıksın, onları bir güzel keselim. Hatta şunu direkt keselim biz. İkisinin de kılıcı yokmuş zaten. Şu öldü. Öl hadi. Öl abi. Ya. Hadi. Abi. Ender Pearl.
Oh be. Adam nasıl kaçtı öyle, uyuz oldum. Şimdi şunu keselim. Rotama da gidemedim ya. Şu takımı keseceğim diye. Yemeğim de yok. Ya yemeğim var aslında ama şeyde yok. Slotlarda yok. Şu ikisini kesmem lazım. Bunun da canı çok az. Tamam, bunu da kestik. Şunu da keseyim. Bunun zaten hiçbir şey yok. Evet. Oo, bayağı şey varmış aslında. Demir falan. Tamam, biz yemeklerimizi yiyelim. Şunu al. Alo.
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 Video.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<clears throat> Ee, neyse, bugün bahsedeceğim konu da Facebook sayfasıydı ve Facebook sayfasının adminleri de şu anda çağrıda. Evet, bari konuşun beyler.
Emran bari söyleseydim bir şeyler.
Ne söyleyeyim?
Em- Emran çık, tamam çık.
<laughs> Mert, sen de adminsin.
Evet ama daha göreve başlayamadım.
E, çünkü daha şeyi söylemedik. İşte bu videoda söylüyoruz Facebook sayfasını. Facebook sayfasını da beğenirseniz orada paylaşımlar falan yapacağız. Emirhan'la Mert admini olacak dediğim gibi. İşte videolar geldiğinde orada linkini göreceksiniz. Sonra e, Emirhan biraz sesi kıssana, kendi sesimi duyuyor.
Tamam.
Başka ne olacak? İşte fotoğraflar falan paylaşırız. Öyle güzel bir sayfa olacak. Beğenin siz. Açıklama kısmında da Facebook sayfasının linkini bulabilirsiniz. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, şu an aklıma bir şey gelmiyor.
Aynen.
Hunger Games mi oynuyorsun Emre?
Ha. Bir tane adam <laughs> takım olalım diyor. Ben de neden diyorum.
İki oldu bu. Birine daha demiştim.
Tamam. Adam cevap vermediği için öldürdüm. <laughs> Abi böyle yapmak daha güzel ama yoksa boş yere niye öldüreyim adamı? En azından bir amacım var. dokuz kişi kalmış bu arada. Abi inşallah benim sesim sizinkinden az gelmez yine. Bu şey bitince de size bir video çekeriz.
Tamam.
Taha nerede bu arada?
Hiç.
Dershanesi yok mu?
Aa doğru.
Aynen. Bu arada gördüğünüz gibi Cape'i değiştirdim tekrardan. Bunda arada böyle böyle bir cape kullanabilirim. İnternetten buldum bunda. Açıklama kısmında e, Cape'in linki var. O linki kopyalayıp Mineshaft'ı atarsanız siz de bu cape'i kullanmış olursunuz. Şimdi söyleyeyim, bunu da isteyen şey yapabilir. Zaten yirmi üç Nisan videosunda da bir Türk bayrağı cape ile oynamıştım. Onu da e, linkini açıklama kısmına koymuştum. Hatta bir arkadaş yapamamış. Başka bir de ona söylemiş. İşte şöyle şöyle yaparsan olur falan. Of, çok güzel bir chest açtım be. Aa, adam var. Full iron oldum. Muhtemelen kazanacağım bunu. Video çıkacak yani.
Kılıç
Taş. Aha. Ay yazık ya, adamın hiçbir şeyi yok. Az önce var ya bir tane şey, az önce bir oyun daha attım. Kılıcım yoktu. Deathmatch'e kaldım. Bir tane adamla takım oldum. Arkadan biri geldi abi. Video çıkmıyor. Of. Dört kalp. Kaçıyorum şu anda. Sizce ne olacak?
alır.
Öleceksin.
Adam tahta kılıçmış aslında. Durumu iyi değil.
Biraz kaç.
Aynen kaçtım. Dö- dolaşıp etrafından vurdum. Ve G G. Emirhan'ın taktiğiyle kazandık.
Emre bir aydır Skywars videosu gelmiyor ha.
Aynen ya.
Onu da çekelim.
Abi ama o da pek tutmadı sanki. Hunger Games kadar. Neyse o zaman biz Ha- Hunger Games yerine Skywars çekelim. Daha güzel.
Ben de hiç oynayamadım da Skywars.
Abi şimdi burada nerede vardı crafting table? Gidip demir kılıç yapayım. Bir tane de diamond bulursam diamond kılıç yaparım. Hatta bir tane de çakmak yapayım. Bu arada bizim texture pack'imdeyim. Texture pack'imizdeyim. Onu da e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten her videonun altında koyuyorum onu da. altı kişi kalmış. Abi biraz konuşsanıza.
Abi slide yapıyorum ya.
Ha, bit, bit <laughs> bitiremedim onu hala.
Çok iş var daha.
Arkadaşlar benim sesim kötü gelebilir. Bayağıdır hastayım çünkü. Gripim. O yüzden.
Emirhan sen nasıl oldun?
Ben şimdi iyiyim ya. İlaç falan işte.
Bütün kanal hasta. <laughs> Bir ben şeyim ha. Ta da geçen hafta hastaydı.
Dün de maçımız vardı.
Aynen halı saha.
Orada aslında video çekmeliydik, atabilirdik kanala.
<laughs> Vlog mu çekecek?
Evet.
<laughs> Sen
Bugün sizlerle halı sahaya gidiyoruz.
halı sahanın birinci bölümündeyiz.
Bir saat.
Ama ne güzel yendik değil mi Emirhan?
Aynen.
Gerçeği konuşsak.
<laughs> Ya Allah. Ya crafting table da varmış burada, aklıma gelmemişti. Şuradan hemen bir demir kılıç yaparım. Muhtemelen oyun bende. altı kişi kalmış. Ama belki kazanamam. altı kişi. Ben demir kılıç full iron'ım. Oltam, çakmağım falan her şeyim var. Bir tane diamond bulursam çok fena olur da. Şimdi adam bulmam lazım. <clears throat> Abi konuşsanıza.
Tam da şarkıya giriyordum Emre ya.
Ne şarkısı lan?
Böyle biraz videoya hava katmak için.
Ben şarkı koyacağım zaten arkasına.
Mahmut'un.
Of oğlum ya, benim de başım çok ağrıyor var ya dünden beri.
Oğlum Minoset varsa için vallahi anında geçiriyor.
Yok oğlum, ben ilaç içmiyorum pek.
Niye?
Zararlı.
Ya
<laughs>
<laughs> İlaç zararlı olur mu lan?
İlaç zararlı tabii oğlum.
Bağımlılık yapıyormuş ama ya bazıları.
Aynen. Mesela benim annem ablam falan bir başı ağrıyor direkt hemen ilaç. on dakika yat geçiyor zaten. Aa bu chest'i nasıl almamışlar lan, hayret.
oğlum ben chestler yenilenmiyor mu?
Ya sonuncu da yenilenmiyor, ben sonuncudayım şu an.
Ha peki.
Bu arada şeyi söyleyeyim. <laughs> E, bugün Emirhan bir tane e, bir arkadaşla şey olmuş, takım olmamış aslında. Neydi? F Kutay B miydi? Yok.
Aynen. F Kutaybe.
Kutay mı? Emin misin?
Eminim.
Sonra <laughs> arkadaş ona diamond atmış. Emirhan onu fark etmemiş. Gitmiş kesmiş. Sonra fark etmiş. Özür dilerim falan yazmış. <laughs> Sonra F Kutay B de oha oğlum. Sonra işte F Kutay B de e, trip atmış işte <laughs> hiçbir şey yazmamış.
Böyle bize de aslında ben de birkaç kere şey yaptım. Ee, böyle karşılaştım. Ama videoda değildim. Ben kimle karşılaşmıştım? Şöyle bir şeydi galiba. M X A bir mi? Ya da M A X bir mi? Şöyle bir şey de olabilir. Max bir değil, yok. Daha farklı bir ismi vardı ama bu dört harf vardı sanki, öyle hatırlıyorum. Ee, işte böyle karşılaşıyoruz arada. Videoda olursam da güzel olur yani. Ama o zaman videoda değildim. Emirhan'ın arkadaşı da, Emirhan'la karşılaşan arkadaş da kusura bakmasın yani. <laughs> Direkt dalmış Emirhan.
Resim çekmiştim ben galiba. Olmadı Facebook'a atabilirim.
Aynen bak, fe-, aynen Facebook'a da şey atabiliriz mesela, sizle çekildiğimiz fotoğrafları, sonra işte diyelim şeyi atarız, video, videonun bir fotoğrafını, renderlarken videonun bir fotoğrafını atabiliriz. Sonra yani bu tarz şeyleri atarız. Durum falan atarız işte. Texture pack'leri paylaşırız. Yani siz beğenirseniz Facebook sayfasını, videolar geldiğinde de direkt şeyinizde olur, linki falan. Öyle daha rahat izleyebilirsiniz yani. Yani Facebook sayfasının adminleri Mert'le Emirhan, onlar konuşsun.
Eğer o resmi bulabilirsem atacağım.
O resmi bulabilirsen bana da at. Ben de videoya koyarım. Oğlum bir bitmedi oyun ya. Ortaya da baya şey yapmışlar. Çakmakla yakmışlar.
Kaç dakika var?
altı dakika var, beş kişi kalmış. Kesin takım var ya. Yine kaybedeceğim. Az önce kılıçsız deathmatch'e kaldım. Ha, onu anlatıyordum, arkadan adam gelmişti. Aa, dört kişi kaldı. Bak tam kılıçsız deathmatch'e kaldım. Aslında kılıcım vardı, altın kılıç. Yaprakları keserken kırıldı. Aa, adam Ender Pearl attı lan. Oho. Adam Ender Pearl atarken gördüm onu. Ender Pearl'ünü gördüm havada.
<laughs>
Ama adamı bulamadım. Aa, buldum.
Emre şey biliyor musun? Happy Wheels var ya. Happy Wheels.
Happy Wheels.
Ha, Wheels.
Aynen biliyorum.
Çok saçma bir oyun gibi ama.
Güzelmiş. İnternetten oynanıyormuş.
Aynen.
Aynen.
Happy Wheels dedim ilk başta ama düzelttim sonradan.
Ya abi adamın çok az canı kaldı ya. Kesersem deathmatch başlayacak. <laughs> Adam, oha! Adam suya atladı, yere çakıldı diye şey geldi. <laughs> Bak izlersiniz videoyu tabi çıkarsa. Adam suya atladı, şey geldi. Yere çakıldı diye. <laughs> Oğlum yine ne ballıyım ya. üç kişi kaldı, yine deathmatch başlıyor. Bu video nasıl konusu Facebook'ta ama böyle muhabbete girdik.
Neyse, Facebook sayfasının linki açıklama kısmında bulunuyor. Zaten önceki videolarda Facebook şey yapıyordum. Linkini verirken aşağı, e, şey yazıyordum. Aa, adam. Aha. Hadi. G G. on yedi saniyede bütün canım rejenlenir mi acaba ya? İşte şey yazıyordum. Facebook sayfasının linki, e, yakında yazıyordum. Abi yay var yerde, heh, aldım. Tamam. Çok güzel, inşallah kazanırım. Adamı, aa, her türlü kazandı.
Ne oldu?
Adam altın kılıç. <laughs> Her türlü çıktı video. Söyleyeceğiniz bir şey varsa.
Yok.
Yok. <laughs>
Abi ben tek kişi daha çok konuşuyorum ha. Hiçbir şey demediniz. <laughs> Şöyle şunları atayım bari. Adamdan meşale çıktı.
Bravo Emre.
Evet. Adamı sırf okla keseceğim. iki, üç, dört, dört ok öldü ve G G. Aa, Diamond da çıktı. Ama alamıyoruz tabii ki. Neyse arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.